Evet, Alexander Sörloth Trabzonspor'la yol ayrımına girdi. Sen bu transferi nasıl değerlendiriyorsun?
Yani güzel değerlendiriyorum ama kulübe para, para kazandırarak gidiyor en azından. Kaliteli topçu. Yani bir sene bizde çok güzel iş yaptığını düşünüyorum. Kötü ayrıldığını düşünmüyorum. Kulübe paran kazandırdı. Yolu açık olsun.
Geçtiğimiz sezon Trabzonspor şampiyonluğun kıl payı kaybetti ve ikinci oldu. Bu sezon nasıl görüyorsun? Yeni transferleri nasıl değerlendiriyorsun?
Bu sezon yeni transferler, çok fazla transfer yapamadık zaten. Trondsen sakatlandı. Flavio var, sol bek var. Stopere, forvete takviye yaparsak yine şampiyonluk şansımız olacağını düşünüyorum.
Ya ne düşünüyorum? Hiç iyi bir şey etmedi yani. Bıraktı bizi yol üstünde de gitti. Ne olacak? Niye yolladılar onu? Yani burada vermediler mi parasını? Ne ettiler o? Ne yaptılar o da gitti. Koydu kafaya da niye koydu kafaya? Tam herhalde hakkını mı vermediler? Ne yaptılar o? Ne ettiler o? Ben ne bileyim. Çöktü gitti. Hiç beklentim yok hiç. Maçlara da zaten bu koronavirüs nedeniyle gidilmeyi kahvelerde de zaten yok. Hiç sonduk ya, bittik. Bile bile verdiler bu seneki şampiyonluğu, e, bizi bitirdiler.
Trabzonspor'un şeylerinden hiç bize bize fayda gelmez. Bir. İkincisi e, devlet bu spora böyle el korsa, hakimi efendim hakimi tutsa, birini şey yapsa, birini şampiyon yapsa, yani Trabzonspor'u, yani ben Trabzonspor'un yerinde olsam bundan sonra daha hiç sahaya çıkmam. Gerek yok. Niye sahaya çıkalım ki?
Bence her futbolcu için Trabzonspor bir hatadır. Buradan gitmesi en iyisi oldu. Zaten yaşı da genç. Avrupa herkesin önünü açar yani. Ben de olsam ben de giderim. Trabzonspor daha Sörloth'un boşluğunu dolduramaz. Kimi getirirsen getir. Geçen sene şampiyon olamadın. Kapat git takımı yani.
Abi büyük bir yanlış yaptı bize. Ama adamın kariyeri sonuçta. Babasının kulübü değil bura. Onun için hayırlısı olsun. Biz yirmi senede şampiyon olamayız. Bu Trondsen dışında hepsi boş.
O da çaprazlarını kopardı.
O da altı ay yok. Yani hayal.
Trabzonspor'da adam oldu. Ama ne arayıp ne sordu. Öyle çekip gitti. Başka bir diyecek bir şeyim yok.
Trabzonspor boşluğunu doldurabilir mi Sörloth'u?
Zor doldurur. Yeni sezonda hiç umudum yok. Aldıkları topçular hep fasafusa çıkıyor. İlk maçta kırmızı kart görüyor.
Vallahi şimdi şöyle söyleyeyim, hani Sörloth bizim kanayan yaramız esasında. Hani geldiği günden beri ortaya koymuş olduğu performans, takım ruhu, camia üzerindeki etkisi, attığı goller bir nebze geçen sene hani şampiyonluk potasına girmemize etken oldu. Ama bu işin tabii ki sosyoekonomik yönleri var. O da kendince haklı, kulüp de kendince haklı. Kulübün dönüşebilmesi için ben mantıklı buluyorum gitmesini. Sene, bu sene bekleyip göreceğiz yani çünkü hepsi kapalı kutu bizim için. Bakıyoruz, inceliyoruz, hani backgroundlarına bakıyoruz, geçmişlerine bakıyoruz ama aynı Sörloth gibi. Sörloth da bize geldiği zaman aynıydı. İnşallah hayırlı olur.
Yardımcının yardımcısı diye getirdiğin adamı hoca yaptın. Diğer yardımcıyı hoca yaptın. Ondan sonra o yardımcıyı da gönderdim. Üçüncü yardımcıyı hoca yaptın. Ne bekliyorsun bu takımdan? Başarılı bir futbolcu olabilir. Futbol bilgisi yeterli olmaz. Hocalık bilgisi yeterli olmaz. Bu takımda Hami'ye küfretti bu taraftar. Şenol Güneş'e küfretti. Kemal'a küfretti. Ünal'a küfretti. Etmedi mi? Avnaçer'de çuvalların üstünde yattık biz. Ama şimdi bak Lig T V'de iptal ettim, seyretmiyorum.
Kime kızdın?
Kendime kızdım. Boşa yürümüş, stres yapmışız, hasta olmuşuz. Trabzonspor'dan biz asla vazgeçmeyiz, sevdamızdır. Ama Trabzonspor'a adam gibi tahammül edebileceğimiz, bu işi bilen, Trabzonspor taraftarının kabulleneceği insanlar gelmeli.
Bu sene ilk ona oynar. Yani takımın bu sene bir hedefi yok. Şu ana kadar bir görüntü o. Bundan sonrası hayırlı olsun. Bakalım ne olur ne gider. Bu takım düzelemez kolay kolay da.
Neden?
Nedeni yok ya. Biz ya öyle hissediyoruz biz yani. Nedeni yok.
La takıma yani çok katkıda bulundu. İyiydi yani, bizim için iyiydi. Ama kulüp arasında ne olup bitiyor tabii bunu bilemeyiz. Bir şekilde buradan gitti yani, hiçbir açıklamada duymadık yani neden gitti, sebebi nedir bilmiyoruz. Yani iyi bir topçuydu yani, bize öyle topçu lazım yani.
Giden gider, kalan kalır. Sıkıntı yok yani.
Trabzonspor yerini doldurabilir mi?
Doldurur tabii. Trabzonspor büyük bir takım. Yani ne insanlar geldi geçti, o da gelip geçer. Takımda stoperlerde sıkıntılar var. Ee, hücumda bir adam alınması lazım. Başka kim var? Bir de orta sahaya bir tane adam alınması lazım. Bunlar yani. Bunlar alınırsa Trabzon yine e, yüz sıralar oynar.
Transfer politikası hiç değişmedi. Geçen sene de aynıydı, önceki sene de aynıydı. Bence bu sene de değişen bir şey yok. Aradan e, yaptığı beş transferin üç tanesinden olumlu sonuç çıkarırsa zaten bence gayet başarılı olacaktır. Geçen sene de bunları konuştuk. Sörloth geldiğinde de yönetim birçok konuda eleştirildi. Fakat şimdi e, Sörloth'u yollayınca kötü oluyor yönetim halkın gözünde. Ben de anlam veremiyorum ama tabii şu eksiklik var, stoper eksikliği ben. Yani bugün en az bir stoper, garanti banko on bir oynayacak bir stoperin bu takıma gelmesi lazım. Hugo ismi konuşuluyor. Çok başarılı bir stoper. İnşallah ondan yana olur tercihler.
Sörloth'un transferi e, zaten belliydi. Ama Trabzonspor burada e, Lezbik'te olan sorunu çözemedi ve Sörloth Türkiye'ye gelmedi.
Şu anda ne oldu? Şu anda e, yarı yarıya alacaklar ve iş bitti. Ama ne oldu? Trabzonspor geç kaldı. Trabzonspor'da e, sorunlar zaten bitmiyor. İki tane e, stoperi yok. İki tane stoperi oynayan bir takımda. Geçen sene zaten bunu belli etmişti. E, bu sene de aynı sorunlar devam ediyor. Ahmetoğlu ne yapmaya çalışıyor ben de bilmiyorum. Geçen seneki takımdan bu takım arasında çok fark var kardeşim. Onun için olacağını sanmıyorum.
Peki o zaman transferler neden geç kaldı sence? Mesela stoper dedin, sezon sonundan beri belliydi. Niye geç kaldı sence?
Belli. Onu bize sormayacaksın. Onu Ahmet Ağaoğlu'na soracaksınız. Bize sormanıza gerek yok.
İleri uçta adamımız yok. Sörloth'un e, alternatifi yok. Bir de şunu söylemek istiyorum. Ağaoğlu'nu çok seviyoruz. Altyapıya önem veriyor. Bir dargınlığım, Ünal Karaman'ın gitmesi, ikinci dargınlığım. Ya arkadaş, geçen sene deneye deneye libero stoper, libero stoper, libero stoper. Hani gene başladık libero stoper yok. Ne yapacağız şimdi başkanım? Seviyoruz seni. İşi, işi iyi bağla. Biz üzülüyoruz. Trabzon'la yatıyoruz. Trabzon'la kalkıyoruz. Ben bir anımı anlatmak istiyorum size. Trabzonspor Avniyager yapılmadan küçük bir sahadaydı. Gece saat on birde, gece saat on birde hani kaleci, Fenerbahçe'nin kaleci Tatku'nun olduğu yıllarda gece saat on birde ben sıraya girdim maça girmek için. Gece saat on birde gündüz bire kavuşayım diye. Biz böyle seviyoruz Trabzonspor'u. Yenildiği zaman üzülüyoruz.
Kazandırdığı para da güzel. Fena değil yani. Sonuçta yönetim de bu parayı kullanacak. Bizim taraftarımız biraz karamsar. İlk maçta Beşiktaş'a yenildik. Tamam, takımımız kötü. Yani iyi değiliz ama bu iyi olmayacağımız anlamına gelmiyor. Önümüzde otuz dokuz haftalık bir periyot var. Yani beklemek lazım.
Transferleri nasıl görüyorsun? Yeni transfer.
Yeni transferlerde Abu mi neydi o var ya. Güzel topçuya benziyor. İzledik, takip ediyoruz bakalım ama tabii e, illa takviyeler şart.
Dün de Chelsea'den bir oyuncu.
Ya iyiydiler. Güzel transferler. İş yapabilir.
Marlon, Plaza, Ross.
Marlon'u halde seyredemedik. Hoşuma gitmedi. Tek maç seyrettim sadece. Ee, Plaza iyi, güçlü, hızlı. Ee, hmm,
Güzel, yani güzel golleri vardı. Forvet hattımız iyiydi. Şimdiki yani yeni bir forvet aldık. Ee, bilmiyorum artık hani o Alexander Sörloth'un yerini doldurabilir mi? Dolduramaz mı? Yani bizim için kötü oldu. Zaten Beşiktaş maçında da eksikliğini çektik bayağı. Bence güzel transferler yaptık. Öyle düşünüyorum ben.
Ligin daha başı ama böyle lige baktığın zaman şampiyonluk umudunu nasıl görüyorsun?
Yani şu anlık zor gibi ama ilerleyen dönemlerde takım daha iyi olursa, daha iyi oturursa, transferler birbirine alışırsa daha iyi yerlere gelebileceğimize inanıyorum.